Evet, hepinize tekrardan merhaba ve bugün Treasure Island'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son biz 6. geceyi falan bitirmiştik. Günün sonunda artık Custom Night ve Classic Mod açıldı. Şimdi Custom Night'a girecek olursak burada toplamda 13 tane karakter var, bak saydım, 13 tane karakter var ve birkaç tanesi gördüğünüz gibi henüz açılmamış, kilitli. Şimdi videoya girmeden önce ben birkaç tane challenge oynadım, şu Nightmare ve Clubhouse challenge'ını. Bu iki challenge oynayarak şu iki gizli karakteri açtım. Normalde bunlar da kilitliydi, şu ikisi kilitliydi. Açtım bunları. Bunlardan birisi Maskot Fotonegatif Mickey'miş. Bir de bu da Pete'ymiş ismi, yani değişik bir şey. Normalde oyunda hiç bunları görmedik. Bunları şu challenge'ları oynayarak açtım ben. Yani aslında mekanikleri çok değişik bir şey değil. Yani mesela bu Maskot Fotonegatif Mickey geldiği vakit ışıkları kapatsam gidiyor. Bu Pete'yi kameradan bulsam ona bir saniye baksam yetiyor falan. Yani çok basit mantıkları var ama yine de fena değiller. Şimdi bu bölüm geriye kalan kilitli karakterleri açmayı planlıyorum. Şimdi şu iki tane kilitli karakter için klasik modu zaten komple bitirmem gerekiyor. Dolayısıyla klasik moda hemen bodozlama bir giriş yapalım. Şimdi bu klasik mod nedir? Treasure Island oyununun içinde başka bir Treasure Island oyunu daha var, bak gördüğünüz gibi. Aslında şu anda gördüğünüz bu klasik moddaki Treasure Island oyunu şu ana kadar çıkmış olan bütün Treasure Island oyunlarının ilki. Yani başka bir deyişle atası oluyor da diyebiliriz. Neyse, ben bunda 3. geceye gelmiştim. Şimdi 5. geceye kadar yolumuz var. Hadi bakalım beraber geçelim.
Hey, Bud, it's Greg again.
Telefon konuşmasını duyuyor musunuz ya?
This is going to be a short call because I forgot to mention that you're going to the bathroom tonight.
<laughs> 2015'te çıkan bir Five Nights at Freddy's fan oyununda maksimum kalite buydu arkadaşlar.
Whenever you feel like it, just go into the amusement.
Bunu da göstereyim.
Don't screw it up.
Her neyse, şimdi bu klasik modun da mantığı aynı. Ofise birisi girerse kamerayı resetliyoruz ve ofisimizden ayrılıyorlar ama başka hiçbir şey yok. Ofise kim girerse girsin kamerayı resetlememiz onun gitmesi için yeterli oluyor. Ana şunlara bak lan, <laughs> iki tanesi ofise girmiş. Neyse, aha bak işte böyle kamerayı resetlediğim vakit ikisi de ofisimden gitti. Yani bir manada bir taşla iki kuş vurmayı da başardım. Ha bak şu duygusuz da geldi. Şimdi bu oyun aslında o kadar kolay ki yani bu klasik mod. Bu oyunda size sorun çıkartabilecek tek konu böyle çok fazla kişi arka arkaya gelirse resetleyecek kamera falan kalmıyor bazenleri. Tek sıkıntı o. Resetleyecek kamera kalmazsa başınız büyük belada oluyor. Bu arada kameraları şöyle istediğimiz gibi sağa sola çevirebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Ve de saat 6. Gerçi gece de zor değildi ama evet, klasik modda Pirate Cavern'a geçtik. Space'e basarak feneri kullanabilirsin diyor. Oğlum fenerin hiçbir etkisi yok lan neredeyse. Neyse. Heh. Tamam. Evet. Oha, adam geldi lan. Dur dur, aşağı in aşağı in. Kaç kaç. Şöyle nereye gidiyorum bilmiyorum ama şurası neresiymiş? Ofise girdim. Ofis tamam.
Ofiste bekleyelim o halde. Bak hemen yanımıza geliyor ya, şuna bak. Ofisten uzaklaşalım o halde biz de. Böyle üst kata gelelim. Oğlum bu kısmı tam anlamadım ama herhalde o karşımıza çıkınca böyle ondan kaçacağız. Ondan kaçtığımız vakit sanırsam kurtuluyoruz. Bak yine geldi. Şöyle aşağı kata inelim. Şöyle. Nereye gidebiliriz ki başka? Aa, değişik bir yere geldim lan. Asansör var. İyi iyi tamam, asansörün içinde bekleyelim bari, saklanalım. Ve bitti tamam. Zaten bir tane karakteri açmayı başardık. Şimdi 4. ve 5. geceyi de bitirirsek bir tane daha Custom Night karakteri açılacak. O yüzden hemen bu 4. geceyi de bir halledelim. Şu kameraların birisinde tuvalet kağıdı var bak. Bu tuvalet kağıdını çalmamalarına dikkat edelim. Yani lazım olacak bize çünkü. Gecenin sonunda buradaki tuvalete gidip bu tuvalet kağıdını kullanacağım. Bir yerimi sileceğim onunla, tamam mı? Lan, of. Lan. Oha. Kaç kişi geldi lan birden? Aa bak. Şurada kellesiz Oswald duruyor. Yok, onun kellesi var da tipsiz. Ah! Lan Oswald'da öldüm. Vay anasına ya. Tüh. Yazık oldu. Oha lan, kız kendini asmış. Ana. Kendini asmış lan harbiden. Oh. Ah. Puf, senin yapacağın işe ya. Aha gitti. Oğlum ne garip olaylar dönüyor la burada. Ah! <laughs> Kendini idam eden kız hakkında konuşacağım diye <laughs> oyuna odaklanamadım bir an. Oha bacı geldi lan. Dur dur dur. Lan o nasıl bir tip de öyle. Allah Allah. Takma diş kullanıyordu ama onu gördüm. Onu benden saklayamazsın. Aa, Oswald'ı kamerada gördüm diyecektim, hemen gitti. Ulan adam dediğim 2 gün yaşamıyor ya. Ve de saat 6. Dördüncü geceyi de bitirmeyi başardık. Şimdi sıra 5. gecede. Ana bacı geldi. Oğlum o ne biçim tip ya. Bak takma diş kullandığını gerçekten gördünüz değil mi? Yani yalan söylemiyorum o konuda. Aha yine bacı geldi. Allah belanı, bu ne lan? Ulan ya namussuz oyunu çökertti ya. O mini denen heriften jumpscare yedim de oğlum harbiden takma diş kullanıyor ya. O konuda eminim yani. Tipini gördük. İğrenç bir şey zaten. En çok da takma dişlerini gösteriyor ya. Allah Allah. <laughs> Sinirim bozuldu.
Ve de bitti. Saat 6. Yeni bir karakter açtın. Ve de ne olduğunu bilmediğim yeni bir Mickey çıktı. Evet, bu klasik modu komple bitirdik. Zaten 5 geceden oluşuyordu. Tamam, çıkalım buradan ve Custom Night'a girelim. Vay vay vay, görüyorsunuz. Klasik fotonegatif Mickey ve klasik The Face. Şimdi The Face ofise girdiği vakit monitörü bir kere açarsak sanırsam onu ofisten gönderebiliyoruz. Klasik fotonegatif Mickey gelirse de bir tane kamerayı resetlememiz yeterli oluyor. Şimdi yeni challenge'lar açılmış olması lazım. Aynen bak, The Classics diye bir challenge açılmış. Aa, aslında çok basit lan. Şu anda bunu istesek hemen yapabiliriz. O zaman hadi let's go. The Classics Challenge. Hadi bakalım. Oh, sonunda be. Şu ofise girmeyeli ne kadar uzun zaman olmuştu değil mi? Klasik moddaki ofis açık konuşmak gerekirse gerçekten bayağı kötüydü. Yani buraya gelince gönlüm gerçekten ferahladı ya. Ana, adama bak lan. 90 derece duruyor. Bildiğin kafasını 90 derece bükmüş. Ne biçim hayvansın lan sen. Yalnız bu klasik Mickey'nin dokusu gerçekten güzel değil mi? Ben hayran kaldım açıkçası. Aha geldi. Oh, gönderdim. Ana, ikisi de aynı yerde şu an. <laughs> Oh lan. <laughs> Suratı gördünüz mü oğlum? <laughs> Çok değişik tipleri var ya gerçekten. Aa, şarteller attı. Işıklar açılmıyor. Püh. Yapacağın işi. Ya. Of, neyse şansımız yaver gitmedi. Bir de saat 5'te yapma şunu ya. Ayıp oluyor la. Ve de bu kadar. Ve de böylelikle bir karakteri daha açtık. Aynen, mükemmel. O ne biçim tip lan öyle? Şuna bak, ağzı kulaklarına varıyor ya herifin. Bunun adı neymiş? Willy. Bunun sıfatını gördüğümüz vakit ya kamerayı kapatacağız, ya kamerayı değiştireceğiz ya da kamerayı resetleyeceğiz, yani bu kadar. Hepsi kamera ile ilgiliymiş arkadaş. Neyse, şimdi bu kilitli karakteri de açmak için şu Big Creatures adlı geceyi oynamamız gerekiyormuş gibi görünüyor. Şimdi benim konuşacağım birkaç konu var. Birkaç mevzu var. Şimdi onlarla başlayalım. Şimdi ilk başta biz bu mekana neden gelmiştik? Bir hatırlayalım. Bir düşünelim. Bir beyin fırtınası yapalım. Şimdi birinci geceki konuşmada telefondaki adam bize söylemişti ki yani sen burada birkaç gece takıl diyor. Takıl demişti bize. Sana paranı falan veririz diyordu bak. Yani mevzu metele kurşun atmak olduğu için biz yine böyle bir sefalete sürüklendik. Yani böyle bir işe en baştan girmememiz gerekiyordu. Balık baştan kokar. KPSS'ye çalışsaydık şimdi devlet dairesinde çalışıyor, oturuyor olurduk yani. Boş yere burada cefa çekiyoruz şu anda. Gidin KPSS'ye çalışın. Yine tekrardan söylüyorum. Böyle yerlerde durmayın. Hiçbir işinize yaramaz.
Oh, Willy vardı lan az önce, bu sefer gözüne bant çekilmişti. Evet, enerjimiz azaldığı için ışık daha fazla böyle yanıp sönmeye başladı. Bir doğru düzgün stabil bir şekilde durmuyor. Sinirimi de bozmaya başladı açıkçası. Ama geceyi bitirmek üzere izleyecektim ki bitti bile, şükür. Tamam. Ve de son kilitli karakteri de açmış bulunuyoruz. Ve oyunda başka gayemiz kalmıyor sayılır. O ne biçim sesti lan öyle? Bu asıl bu ne biçim bir tip lan? Ne biçim karakterler var lan? Sparky diyor. Aa bak işte aradığım gece. True Nightmare. Abo. Hepsi 20'de. Kafayı koysam yaparım ben onu. Tamam lan, bir girelim o halde. Merak ettim. Yaparım belki ya. Ha bu challenge yapınca bir yerimiz, kıçımız falan arşa ermeyecek. Onu belirteyim en baştan. Ya sadece yapmış olacağız. O yüzden çok <laughs> üzerine gitmeyeceğim. Yani yapsak da bir şey elde etmeyeceğiz sonuçta. Lan Willy. Allah Allah. Allah Allah. Lan kamerada çıkıp duruyor. Vay namussuz orman çorbası. Aa, hayır. Kafam karıştı. Oğlum o kadar çok karakter var ki kafam karıştı. 13 tane karakter var. 13 tane. Yani Among Us diyorsun. Başka bir şey diyemiyorsun bir yerden sonra. Görünen okey, gerçekten nalları diktik gibi bu sefer. Ya ama ben... Ya ama olmuyor ki ya. Ben bu True Nightmare'ı artık gerçekten bırakıyorum. Neyse, yargıyı dağıttık mı? Dağıttık günün sonunda yani tabii ki. Sonuçta Custom Night'teki bütün karakterleri açtık. İki tane de challenge'ı bitirdik. Yeni yeni karakterler gördük. Şu Sparky de sağ tarafta çıkıyor. Ofisin sağ tarafında böyle it gibi bekliyor. Zaten kendisi de bir it. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.